Telefon dolandırıcılarının son kurbanı Kastamonulu bir çift oldu. Üstelik bir gün sürmedi kabus. Hipnoz yöntemiyle aileyi sağlıklı düşünemez hale getiren çete, çiftin 15 milyon değerindeki ev ve arsalarını birkaç hafta arayla sattırdı. Şükran Uslu ve Okan Yalçınkaya'nın özel haberi.
5 gün içinde biz gittik, biz ne oldu bilmiyorum kızım. Yıldırım çarpmış gibi. Babamdan, dedemden kalan memleketteki evim, arsam gitti.
Ne evi kaldı ne arsası.
Eşimin babadan kalan yerini satmamıza çok üzüldüm. Yani verdiğimiz paralar.
Telefonla dolandırıcılık yapan çete hipnoz yöntemiyle ailenin 15 milyonluk gayrimenkulünü ellerinden aldı.
Silsüpür ailesi bayram ziyareti için memleketleri Kastamonu Tosya'ya gitti ve o sırada dolandırıcılar Muammer Silsüpür'ü aradı ve kendilerini komiser olarak tanıttı.
Kimliğinizi kaybetmişsiniz dedi. Ben de hemen gittim çantama baktım. Yo, hayır kaybetmedim dedim.
İşte o sırada dolandırıcılar mal varlıklarınız şu an bir çetenin eline düştü, acilen satmalısınız dedi.
Arkasından hemen benim kimliğim bir bayan resmi yapışmış, onu attı. Sizin adınıza ofis açılmış, üzerinizdeki taşınmazlıkları satacaklar diye.
Telefondan hipnoz yöntemini son derece profesyonelce kullanan çete aile yakınlarına bilgi vermesine de engel oldu.
Dolandırıcılar Silsüpür ailesini 2 ay boyunca her gün aradı. Öyle ki Silsüpür ailesi dolandırıcılara güvendi. Çünkü onların içtiği ilaca kadar biliyorlardı.
Gizli operasyon, gizli operasyon. Siz uçurumdan kurtuldunuz.
Silsüpür ailesi mal varlığını kurtarmak için kendilerini komiser olarak tanıtan çetenin her dediğini yaptı.
Memleketten 2 tane emlakçı telefon numarası attı. Mehmet diye bildiğimiz kişi. Tapu resimlerini o emlakçıya gönderdik.
Ve o emlakçı 2 gün içinde arsaları, ardından baba yadigarı bağ evini sattı.
Şöyle diyorlar, hayali satış, kimliğin başkasına gitmiş ya, yeni kimliğine tapuların geçecek, paralar da bu insanlara iade olacak, savcılık çağırıp bunlara izah edecek. Bizi böyle ikna ettiler.
Dolandırıcılar pişkinlikte de sınır tanımadı. Aileye sattıkları mal karşılığında aldıkları parayı da dövize çevirttirip öyle teslim aldılar.
Tosya'dan Çankırı'ya kadar gittim. Gene bir köprünün üzerinde durdum. Parayı torbanın içine koydu. İndi, yürüyerek gitti.
5 milyon parayı soysuzlara gönderdik.
Çift kızlarının şüphesiyle gerçeği öğrendi ama her şey için çok geçti.
Memleketimde bir karış toprağım, evim kalmadı. Uyumuyoruz kızım, psikolojimiz bozuldu. Ya biz bunu nasıl yaptık? Nasıl yaptık? İnanamıyoruz eşimle ya.
Silsüpür ailesinin şu an tek bir isteği var. O dolandırıcıların bir an önce bulunup hak ettikleri cezayı alması.
Yani devletim paramı kurtarsın, yerlerimi geri almak istiyorum kızım. Devletim yakalasın, bunları çıkartmasın içeriden.